Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kızılkale Limanı'ndayız. Bu gördüğünüz Kızılkale olarak adlandırılan kale. Burası 13. yüzyılda Alaaddin Keykubat tarafından Alanya Kalesi'ne deniz tarafından gelebilecek saldırıları önlemek amacıyla yapılmış arkadaşlar. Şurada karşı tarafta gördüğünüz yerler gemi yapımında ve gemi arızalı olan gemilerin tamirinde kullanılan tersaneler. Burası da kalenin surları ve dar sokakları kaleye giden. Dönemin ünlü yapıtlarından Ebu Ali Reha tarafından yapıldığını biliyorum yanlış hatırlamadıysam. Tabi buranın tepe olarak gördüğünüz yer tersanelerin ve evlerin olduğu taraf. Bunların yapılma sebebi dediğim gibi arkadaşlar, burada zaten surlar var. Deniz tarafından gelebilecek saldırıları önlemek için yapılmış. Birazdan size tersanenin içerisini de göstereceğim. Buranın arka tarafında da Alanya Kalesi var. Burada 2000 asker alacak kadar gördüğünüz Kızılkale olarak adlandırılan yerde sekizgen şeklinde ve bayağı içerisinde büyük. 2000 askeri aynı anda alabilecek bir kapasitesi var. Buranın da içini birazdan göstereceğim sizlere. Etrafı da şöyle göstereyim. Sekizgen olarak yapılan kale şöyle ortada büyük sütunlara oturtulmuş, destek kolonlarıyla ayakta durması sağlanıyor. Bu tarafta dış taraftaki sütunlar da biraz daha küçük. Onlar da destekleyici sütunlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabi burada etraftan gelebilecek saldırıları haberdar olmak için, önleyebilmek için şöyle küçük küçük pencereler yapılmış.
Burası kalenin üst tarafa çıkan merdivenler arkadaşlar. Teras kısmı diyebiliriz. Buradan bir yol bırakmışlar. Buradan geçip şöyle karşı taraftan tekrardan terasın üst katına çıkabiliyorsunuz. Yani bu yol dönüp karşı tarafa bağlanıyor. Buradan da yukarı çıkıyoruz. Burası da arkadaşlar kalenin en üst tarafı. Şuradan daha net göstereyim. Karşı tarafta tersanelerin olduğu yerler. Şöyle kalenin surları gördüğünüz gibi. Dediğim gibi arkadaşlar kaleden pardon denizden gelebilecek saldırıları engellemek için yapılmış bir yapı. Karşı tarafta bu evlerin arkası da Alanya Kalesi oluyor.